Bilirim. Uykusuz gecelerin sabahını bilirim. Sevip sevilmemenin acısını bilirim. Güneşin doğuşunu, batışını bilirim. Karşılıksız sevginin yakışını bilirim. Ayrılık acısını, sancısını bilirim. Bir aşkın başlayıp da bitişini bilirim. Güllerin açışını, döküşünü bilirim. Kaybeden bir gönlün çöküşünü bilirim. Sevginin ilmek ilmek nakışını bilirim. Ayrılık ateşinin yakışını bilirim. Son vapurun limandan kalkışını bilirim. Kaybeden yüreklerin ateşini bilirim. Halil Aktaş, Sevgi Pınarı kitabından. Dinlediğiniz için teşekkürler.